Merhabalar arkadaşlar. Kraliyetin Falcısı sayfama hoş geldiniz. Yeni kanalıma, yeni sayfama hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Öncelikle arkadaşlar bana DM'den de özelden de ulaşabilirsiniz. Oraya linklerimi de bırakacağım zaten hem Instagram'da hem YouTube kanalımda. Sizlerle beraber olmayı cani gönülden istiyorum arkadaşlar. Şimdi kolektif bir fal bakalım. Bakalım kolektif falımızda ne çıkıyormuş. Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir güneş, yeni bir ay, bir kraliyet, böyle bir tahtı olan, iş kurmak isteyenler, böyle yükselmek isteyenler tam zamanı. Böyle Rapunzel gibi uzun saçlı bir bayanımız var. Çok uzun zamandır beklediği bir kısmeti tam ayağında. Bir kutlaması var ama aynı zamanda da çok gözyaşları var. Nazara gelmiş. İşlerini tam oldu derken arkadaşlar işlerinizde bozulmalar oluyor. Tam ben bunu yaptım, başardım diyorsun. Son dakika 90+1'de gol yiyoruz. Bu şekilde diyeyim size. Ama siz ne diyorsunuz? Bütün dost bildiklerimizden kazık yedik. Çok affedersiniz, özür dilerim. Ama diyorsunuz bize bu atılan o ızıkları diyorsunuz. Biz saklıyoruz. Yeri zamanı geldiği zaman onun sizde kullanmasını biliyoruz diyorsunuz. Böyle yeni aşklara, yeni işlere kalbimiz pırpır edecek olan bir zaman dilimindeyiz aynı zamanda. Dokuzlu bir vakitte bir dileğimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Çok az kalmış. Ev almak isteyen bir arkadaşımız var. Ev almak istiyorsa tam imparatoriçe, tam istediği gibi hayalindeki hem müstakil isteyen müstakil, daire isteyen dairelerden evleri en kısa zamanda dokuzlu bir vakitte, yani bu ayın 9'u, 19'u, 29'u gibi bir vakitlerde alınacak. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz küçük dünyanızda en kısa zamanda başarıya ve mutluluğa ulaşıyoruz. Önünüzdeki engelleri teker teker aşıyoruz. Artık kim düşman, kim dost bunları biliyorsunuz. Kimsenin sizi aklınızı ve zihninizi, beyninizi karıştırmanıza izin vermiyorsunuz. Meditasyon yapan arkadaşlarımız var aranızda. Bunlarla alakalı da diyor ki başarmanın tam zamanı. Çünkü yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik artık diyor. Ektiğimiz tohumların meyvelerini toplama zamanımız gelmiş. Kiminizin üzerinde büyü, nazar var. Bu üç harfli olanlardan var. Bunlardan kurtulmamız için diyor. Bunların içinde size kurşunda ya da farklı şeylerde size yardımcı olabilirim aynı zamanda. Bana ulaşabilirsiniz. Bir kılıç, bir şeyi kesip atmışsınız. Konuşulmuş ikili bir vakitte, yani 2 ay, 2 haftadır böyle bir şeyi bitirmişsiniz. İş ortaklığı bitmiş olabilir, evlilikler bitmiş olabilir. Aynı zamanda anlaşılmayan bazen konular, alım satımlarla alakalı yollar ayrılmış olabilir arkadaşlar burada. Burada diyor ki kendinizi bu şekilde artık önünüze set çekip ben de buradayım demenin zamanı gelmiş diyorlar.
Şöyle bir şey, bal tutmayı değil de, balık vermeyi değil de balık tutmayı öğretmek lazım diyor aynı zamanda. Çok güçleneceksiniz. Aşırı bir derecede güçleneceksiniz. Geyik şans demektir arkadaşlar. Şans sizden yana. İçin için ağlayan arkadaşımız var. Yedili bir vakitten beri. Çok istediği bir şey olmamış ama o öyle zannediyor. Aslında dileği olmuş ama birazcık gecikmiş. Çok istediğiniz bir dileğiniz gerçekleşiyor. Yeni nişan yapmak isteyen, yeni yuva kurmak isteyen, yeni kapılar, iş konusunda işe başlamak isteyenler, çok güzel işler, iş kapıları size açılıyor. Yükselişe geçiyorsunuz aynı zamanda. Kimsenin sizi enerjinizi düşürmesine izin vermeyin. Araya girecek olan kara kedilerden ki gönlünüzden başkasını, kendinizden başkasına güvenmeyin. Burada ne diyor? Bir şeyiniz kaybolmuş olabilir, bir kaybolmuş olabilir, bir şeyiniz çalınmış olabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor diyor aynı zamanda. Bir haber bekliyorsunuz ama bu haber hayırlı olarak gelecek ama biraz böyle gecikmeli. Bir yuva, bir çadır, yine dediğim gibi bir yuva, bir adalet mahkemesi olan bir arkadaşımız var. Ayyuğa çıkıyor artık. Kalp kırıklıkları, kalp kırgınlıkları çok uzun zamandan beri düşündüğü karanlık, bu olmaz dediği, ben bunu kaybederim dediği mahkemesinden aydınlığa çıkıyor. Bu da en geç 11. ayın 11'i gibi falan, 11 gün içinde gibi bu şekilde bir zaman diliminde gerçekleşecek. Böyle mahkemesi olan arkadaşlarımıza şimdiden Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Aynı zamanda beklemekte olan bir işiniz var. Geçmişte intiharı düşünen, şimdiden de kraliyet şeyler gibi, kraliyet soyundan gelenler gibi böyle yükselişe geçen bir insanlar var. Karşı karşıyasınız. İşlerinize engel olmak isteyen insanlar var. Bir şey yapmak istediğiniz zaman olduğu zaman söyleyin. Olmadan kesinlikle ve kesinlikle bunu şey yapmayın. Ne diyor? Şimdi hareket etmenin tem zamanı diyor. Elinizdeki, ayağınızdaki düğümleri çözüp yola koyulmanın tam zamanı bu arada diyor. Yeni kutlamalarda, yeni başarılarda, ay çok güzel. Tekrar doldur boşalt, birilerinin dolduruşuna gelmeyin diyor. Mutluluk, huzur, sağlık sizden yana olacak. Sağlık problemleri yaşayanlar yeni yeni artık toparlamaya başlıyorlar. Ama ne diyor? İki cambaz bir ipte oynamaz. Biri sen tilkiysen diyor, ben kuyruğuyum. Çünkü yolumdaki dikenleri ne kadar da siz ekseniz de ben o dikenlerden sıyrılır çıkarım diyor. Her seferinde yuvamı yine yer gökten ne derler? Anka kuşu gibi küllerimden yeni doğarım diyor burada kartlarımız bize. Önünüzdeki gerçekten bazı insanların önünde engeller var, büyüler var. Aynı zamanda diyor ki ne kilit, iki tane anahtarınız var. Peş peşe alacak olduğunuz. Bu ev anahtarı olur, araba anahtarı olur. En kısa zamanda sizin artık diyor gökkuşağı gibi aydınlanacaksınız diyor. Çok harika geldi arkadaşlar kartlarınız. Ayrıyeten sizlerin 3 tane dilek tutun. Her biriniz ayrı ayrı birinci dileğimizin kartını çekelim. Bakalım Rumi kartımız bize neler söylüyormuş.
Rumi'den 3 tane. Her dileğinize birer tane. Birinci dileği tutan için. Dinarların süvarisi. Ey kalbim diye senin için müjde var yani. Birinci dilek tutan arkadaşımızın dileği kabul oluyor. Artık yola çıkmış geliyor. Bir müjdeli haber alacak. İkinci dileğimde dinarların beşlisi. Yoksulluktan diye ihtişamlı hükümdarlığın ışığı artık senin için diyor parlayacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İkinci dilek de çok güzel arkadaşlar. Kılıçların artık diyor kılıçların çoğaldığı bir yerdesin yani. Bu üçüncü dileğimizde de mutluluk, huzur var ama diyor çok dikkatli olmalısın. Her nereye dönsen de diyor seni işinden alıkoyan, senin her yaptığına bir tuzakla alakalı ama diyor sen her şekilde ayağa kalkarsın, yoluna devam edersin diyor. Arkadaşlarım falımız buraya kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum şimdilik size. Bu kolektifte daha buluşmak üzere, görüşmek üzere diyorum. Şimdi ilk videomuzu paylaşıyorum. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur. İnşallah uyumlanırsınız. Arkadaşlar bu da biraz da böyle dişimle bir problem var konuşmamda. İnşallah en kısa zamanda bununla da diş yaptırıyorum. Onunla alakalı da <laughs> problemimizi çözmüş oluruz. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.